Evet arkadaşlar, bütün parçalarımız burada. Gövdemizi birlikte yaptık. Ayaklarımız, kollarımız, kulaklarımız ve kafamız. Şimdi en son kafamızın bu kısmını diktik. Ben şu ağzını da yaptım arkadaşlar. Çok basit, hemen anlatıyorum. İğnemize ipimizi takıyoruz. Herhangi bir şu beyazların birinin içinden şu ortadaki sihirli halka yapmıştık ya, onun tam ortasından çıkıyoruz. Sonra 1, 2 ve 3 ve 4.'ünün arasından şöyle çapraz yukarıya doğru batıyoruz. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyoruz. Sonra yine ortadan 3 sıra sayarak 3 ile 4.'ünün arasında tam ortaya böyle bir çizgi yapıyoruz ve ağzımızı yapmış oluyoruz. Şimdi vücudumla kafamızı birleştireceğiz. Şu şekilde ayarlayacağız. Buradan dikeceğiz. Evet, tam şöyle. Şimdi iğneme ipimi geçirdim. Ben çift kat yapacağım daha sağlam olur diye. Şimdi vücudumuzun nasıl yapalım şuradan. İç taraftan batıyorum. Şöyle. Evet. Bu düğüm burada kalıyor ya arkadaşlar. Şöyle bu düğümü açın. Bir de bunu bunun içinden geçirin. Şu şekilde. İyice sağlam olsun istiyorum. O yüzden bunu yapıyorum. Sonra kafamızı şöyle tam düz olmasını istediğimiz yere yerleştiriyoruz. Ve ona denk gelen şu ikinci sırada sık iğnenin içinden geçiriyoruz. Şöyle gevşeyken yapayım, daha iyi anlarsınız. Şunları da şöyle kenara toplayayım. İpimi tam çekmedim. Şimdi yine bunun hemen yanındaki sık iğnenin içinden şöyle bakın, çektiğimizde böyle olacak. Ben şimdi siz anlayın diye biraz orayı gevşek tutuyorum. Sonra tekrar kafamızdaki çıktığımız yerin içinden batıp yanındaki sık iğnenin içinden çıkıyoruz. Sonra şuradaki sık iğnemize batacağız.
Şimdi bunu çekiştirip yerleştirmem gerekiyor. Evet. Bu şekilde böyle yuvarlak elips bir şekilde şöyle böyle bastırdığımızda denk gelen yerlerdeki sık iğnelerin içinden girerek kuzumuzu bu şekilde kafamızla gövdemizi birleştirip gelelim. Evet, tekrardan selam. Kafamızla gövdemizi birleştirdik, diktik. Ben sizin için önceden kulağının birini, kolunun birini ve bacağının birini de diktim. Şimdi diğerlerini sizinle birlikte yapacağız. Kolumuzla başlayalım. İğnemize ipimizi geçiriyoruz. Şu düz kısım, yani şurası arkası, bu düz kısım dışında kalacak şöyle. Tam şu boyun kısmı var, bakın tam kafayla boyun birleşmiş. Şuradaki sık iğneleri kullanarak buraya dikeceğiz. Şimdi önce kolumu ayarlayayım, diğer kolumla aynı hizaya gelmesi için. Evet. Yani şurası başlangıç. Bakın sık iğneleri kullanıyorum. Sonra sıradaki sık iğnenin içinden çıkıyorum. Çekiştiriyorum. Ve yine aynı yerden bir öndeki sık iğnenin içinden çıkıyorum. Sıkıştırıyorum ve sıradaki koldan bir sık iğneyi alıyorum. Tekrar çekiştiriyorum. Kolun diğer tarafındaki sık iğnenin içinden batıyorum. Yani bir gövdeden, bir koldan, bir gövdeden, bir koldan bu şekilde. Bir dakika. Buradan bu şekilde çıkıyoruz. Bakın oluşmaya başladı bile. Şimdi en son oradan. Şimdi tekrar buradan. Sonra koldaki diğer sık iğnemin içinden. Evet. Tekrar gövdeden.
Yine koldan ve kolum artık en son şöyle, evet, çekiştiriyorum ve şuraya batıp ilk başlangıç yaptığımız noktaya geçiriyorum ve kontrol edeceğim. Eğer tam sıkı değilse tekrar dikeceğim. İşte böyle kollarımız hazır. Şimdi burada ipimi sabitleyeceğim. Yine tabii ki hem koldan alıyorum hem gövdeden ki tam sağlam olsun arkadaşlar. Şimdi tekrar gövdeden. Evet. İpimizi keseceğiz ve sonra bacağımıza da aynı. Bakın bacağımızı da bir pıtırcık sırası, ikinci pıtırcık sırasının ve üçüncü pıtırcık sırasının ortasındaki sık iğne sırasına dikeceğiz. Onu da ayarlıyorsunuz arkadaşlar kendinize göre şöyle. Yani şöyle kola, vücuda göre ayarlayıp dikiyorsunuz. Sonra kulağımıza da <clears throat> şöyle böyle dikeceğiz. Böyle dikmek size zor geliyorsa önce bunu buradan biraz sabitleyebilirsiniz iğneyle, iple. Ve bunu da bu şekilde gözlere şöyle çapraz gelecek şekilde şu şekilde buraya dikeceğiz. Şöyle göstereyim, evet. Bunu da dikip gelelim. Evet, kuzumuzun bütün işlemleri bitti. Birleştirme işlemlerini de yaptık. Geldik. Bu sevimli pıtırcık kuzumuzu sizinle birlikte ördük, bitirdik. Eğer kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı ilk önce siz duymak, bilmek için bildirim zilini açarsanız ilk önce sizin haberiniz olur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.